Bir geç bakalım da.
Ha, ha, ha.
Seninle bir sohbet edeceğim.
Hadi inşallah.
Sana şimdi hediyem var. Hediye getirdim.
İnşallah. İnşallah. Nurcan bak taş taşı diyorum ben.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz.
Şimdi ben bunu hiç yere koymadan öyle koyayım mı?
Ha şuraya, şuraya
Bak şimdi şunu bir al.
Koy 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 koy.
Ne var dedin sen, şapka mı?
Şapka olacaktı bir.
Bir bak bakalım abla, şapka var mı bunların içinde? Evet.
Oh.
Şimdi şu telefonun buna kontür yükledik.
Ha.
Tamam, yükle, yükledim ben şimdi.
Evet.
Ha bu.
Ha sağ ol, Allah razı olsun.
Kontürüm var.
Tamam.
Aa, benim numaramı kayд neyse kaydedeceğiz.
Sen ha, sen, kayıt ettirdik bir kere senin. Ahmet'in kızı diye.
Aynen, aynen. Bak şimdi.
Tamam. Ha.
Bunu sana ta Belçika'dan gönderdiler.
Ha. Yok ya.
Evet, Ramazan ilk günü dedi ki afiyetle bunları dedi yesin dedi.
Vallahi ey Allah ya. Vallahi bravo, sağ ol ya. Vallahi razı olsun ya.
Ne demek?
Neden zahmet ettin?
Allah razı olsun. Şimdi gelelim asıl konuya.
Ha.
Şimdi ben sana sipariş aldım.
Ha.
Ee, çanların nerede?
Çanlar içeride.
Tamam, bak şimdi.
Ha.
Ben sana bunu sayayım. Tamam mı?
Ha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet.
Burada iki bin lira para var.
Evet.
Koyuyorum bunu.
Ha.
Ben bunların sayısını sana vereceğim.
Evet.
Bu Belçika'daki abi var ya.
Ha.
Heh, o bu parayı da o gönderdi. Senden çan istiyor.
Tamam, verir çanları.
Ben bunu hayır hayır şimdi vermeyeceğim.
He.
Yazın gelecekmiş o.
Ha.
Yazın ben geldiğimde diyor hem Ali amcanın diyor elini öpeceğim diyor. Hem de emanetlerimi diyor alırım.
Aferin, sağ ol, Allah razı olsun ya.
Bunu diyor kullansın, Ramazan'da ne isteği varsa alsın.
Amin, sağ olsun, sağ olun.
Şimdi bir tane de dur bir tane dur dur.
Ya. Nurcan al şimdi şunu.
Sen bir şey çekmesin aşağıya. Da, bir dakika canım.
Dur, ben veririm.
Şimdi bununla da bana bir tane büyük çam, çam vereceksin.
Ha, verir.
Şeyli. Hadi gel bakalım.
Dur bak, ben çan aldım orada, çanları da görsen.
Hayır bak onları bir dakika değil. Sen şimdi şunu bir halledelim. Ondan sonra bir daha ne istiyorsun?
Nurcan çanları şuradan çıkar.
Gel ben tutayım.
Nerede?
Aa burada evde ya. Evden çanlar çıkar.
Bastona bak sen.
Nurcan hadi.
Bastonları var. He, onu da koy.
Ha.
Ben şimdi o insanın nerede?
Ben sana şimdi, ben sana şimdi şu, şu çantayı al gel.
Bana söyle. Dur ben alayım. Dur. Dur bekle bekle.
Ha, al gel. Ne varsa çıkaracağım yalnız.
Sen şimdi otur. Otur otur.
Ha sen şimdi dinle. Ben o yeni yeni çan aldım bugün.
Bak şimdi. Tamam bak şimdi.
Onlar
Şimdi tamam buna.
öttür, sen de öttür, sen de.
Ha benimkiler de varmış. <laughs> Ben anlasam. Neyse bak şimdi. Sen beni bir dinle.
Ha.
Şimdi sen bu önce bir şu Belçika'daki abilere bir selam gönder. Onlara bir selam gönder. Çok teşekkür.
Çok selam ederim, sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler, hayırlı işler, kendinize iyi bakın abi.
Allah razı olsun.
Ha.
Allah razı olsun. Ee, abi <laughs> Gönen'den saygılar, sevgiler.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Çanları da dinle, çanları.